Sizlerle birlikte tek forvet oynayacağız ve bu Messi. Tüm gollerimizi Messi ile atmaya çalışacağız. Hadi bakalım neler olacak. O bu da önümüzdeki takımın kadrosu. Büyük ihtimal Kevin De Bruyne. Çok iyi oyuncuları var ama fulllememiş bu defansı. Sol bek fullese var ya doksan dokuz olurdu. Neyse fulllememiş. Bizim sol bek tam tersi oynayamam ya. Of, bunların biri kaçmıyor bu sol bek. Sen buraya kaçsan. Buraya Saka'yı alayım ilk, ilk oyunluk. Neyse arkadaşlar başlayalım. Evet maçtayız. Ne lan bu? Türkiye Hertha Miami maçına ile ön yapsını yaparsın ki ya. Ben Hertha Miami yaptım ama umarım vallahi Hertha Miami değil herhangi bir takım bilmiyorum ama rastgele girdim, tıkla, tıkladım ve şu an onun gidişiyle oynuyorum zaten. Buradan çıkalım. Hadi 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 hızlı bir şekilde çıkalım gel. Bugün tüm golleri Messi ile atmaya çalış. Al işte bu. İşte bu Messi. Birinci gol Messi'den geldi. Lan çok güzel. Ben bu kadar hızlı gol alabileceğimizi tahmin etmiyordum. Umarım birkaç fark atarız bu oyuncuya. Yoksa var ya sıkıntıya gireriz. Büyük bir şekilde. Başladı oyuncu Benzema. Ne lan bu? Bu oyuncu tanımıyorum ama tekrardan Benzema oynamaya çalıştı. Abi biz şu an son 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 bir oyuncu Messi Messi'yi vurdurguzdular. Messi'nin şut çekmesine izin vermediler. Gel. Bu zaten of of bayağı sıkıntıya girdik. Bayağı sıkıntıya. Kevin ya işte bu yüzden Kevin De Bruyne kullanmalısınız arkadaşlar. Kevin De Bruyne çünkü her yerde oynuyor oyuncu. Daha ne yapsın ya? Gel. Saka. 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 Hayır son son. Son devreye girdi. Bir daha Saka. Sona doğru. Son son Messi'ye doğru bir pas. Messi'ye doğru bir orta açamadık. Baş, başladım. Ne lan bu? Messi, Messi alamadı topu. Ha Messi, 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 Messi. Messi, Ankara Messi, geliş hayır. Hayır, dön direkt. Yok topu alamadı ya, topu düşüremedi. Oyna. Ama bu gerçekten bayağı sıkıntıya sokacak bizi. Çünkü Saka kimdi lan arkadan gelen oyuncu? Kayıtayı eğer kayıtayı düşürsen bakacağım. Lan Saka başladı.
Orta açacak. Yok, orta açacak. Hayır. Bunu çıkarmana izin vermeyeceğim. Hiç o konuda korkmayalım. Gel. Gel. Hayır. Ya bak Kevin De Bruyne'nin ayağından niye Kevin De Bruyne'den başka kimse alamıyor? Al çıkalım. Neymar. Neymar'a karşı hangi oyuncu kullandı ben de bilmiyorum. Kevin De Bruyne, Neymar. Neymar, Neymar çıkmaya çalışacak. Messi. Messi, Messi top kaybı yaşadı ya. Gel. Gel, bak bak bak. Kevin De Bruyne'nin ayağına top alınmıyor arkadaşlar. Ben, ben, ben zaten bu yüzden Kevin De Bruyne. Hayır, Messi'ye karşı Messi oynuyor. Bu çok büyük bir sıkıntıya geçirebilirdi bizi. Hadi oyna. Çık, çıkardı. Büyük ihtimal bize top vurduğundan ötürü ise bize sayacak. Onların elinde top olacak, evet. Neymar, Neymar kafa topuna kalkamadı. Kevin De Bruyne boşluk verdi açık net. İçeri, içeriye doğru oyuncular çekmeye çalış, çalıştım ama hadi bakalım son kaleye doğru bakmamız lazım. Çok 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 kalabalık geliyorlar. Abi biz de kalabalığız. Son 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 güzel bir açık bulup Messi'yi tamamladı. Messi! İnanılmaz Messi. Bence bayağı iyi gidiyoruz ya. Çünkü ben Messi'nin iki yol alabileceğini düşünmüyordum. Çünkü bir de bir orta bak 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 defans da açık. Karim Benzema ile bulduğu açığı var ya değerlendirebilirdi ama kendisi şut çekmeyi denemedi.
Thousand years later.
Açık. Açık ve net. Gol almayı hedefleyen beş oyuncum var. Hayır. Top kaybı yaşadık. Baş Messi tarafından top kaybı yaşadık. Ne lan bu? Neymar, Neymar, Messi, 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 Messi. Lan. Bu gol neydi?
Thousand years later.
De Bruyne, Kevin De Bruyne kaç, Kevin De Bruyne kaç. Kevin De Bruyne içeriye doğru düzgün bir pas. Gel. Gel son. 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 Son ne yapıyorsun? Messi'ye doğru. Lionel Messi. Lan bu ne? Şok yaşattı lan Messi. dört gol bir bir ardından ya. Evet.
Oyunu başla, oyunu başardı zaten. Neyse bu oyuncu Saka. Saka'dan Neymar. Neymar yani yerde kaldı sürekli Neymar zaten yerde kalıp kalıp duruyor. Böyle bir şey olmayacak. Fırat abi bizi yapıyor zaten. Bu ne lan? Çıkmayı düşünüyor yemin ederim. Gel. Gel çık. Of, çok kötü yerde foul verdik. Yes, pahalıya patlayabilir. Messi oyuncusu var bu yüzden. Of, daha dilimde diyorum ya. Vallahi sesi iyi değerlendirebilirdi. Saka. Saka'dan son. Son. Son ne oldu oğlum sana? Saka, Saka, Saka içeriye doğru girdi. Ah, kaleci içeriye çıkmadı. O yüzden direkt, direkt bu taraftan maç edeceğim. Saka'ya doğru, Saka'dan sona doğru, sondan sonra içeri gireceğim. Hayır, içeri gireceğim, adam resmen hafızasına kayıp kaydetmiş gibi. Oyna. Bu oyuncu tanımıyorum, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'den hızlı şekilde. Gel lan buraya, gel gel, al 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 Messi. Hayır ya. Dikti. Hayır, gel. Gel gel gel, defans şu an öyle bir yapacağım ki sana karşılık. Çünkü çok çok iyi ataklar gerçekleştiriyor ama sürekli pası çok zayıf olduğundan ötürü pası biraz şaşırtıcı. Şu an sadece şu an sadece Messi'nin efektlerini izleyeceğim. Golleri sanırsam bu. Evet. Bak Messi'nin birinci golü sekiz saniyede. Geç. Bak bu. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.